Cinci Hoca. Büyü bozma işleriyle uğraşan Harun Ceylan isimli hoca, yine bir büyü bozma işi için Kastamonu'nun bir köyüne gitti. Gittiği köyde altı hane vardı. Kendisini arayan kişiye ulaşıp evi kolayca buldu. Orada birkaç gün geçiren Harun Ceylan, işe koyulma vaktinin geldiğini söyleyerek işe başladı. kırk yedi yaşındaki Hatice'yi kurtarmak için gece olmasını bekledi. Gece bir gibi evin bahçesine geçtiler. Harun yere bir çember çizdi. Çemberin çevresine dua yazılı kağıtlar koydu. Hatice'yi çemberin içine soktu. Dualar okudu ancak ters giden bir şeyler vardı. Hatice hiç tepki vermiyordu. Harun'a kitlenmiş bir şekilde bakıyordu. Şu kelimeleri tekrar edip duruyordu. Helakis inna ve zirabifun. Devam ederek tekrarlıyordu. Hatice'nin kocası bu duruma çok sinirlendi. Kadın tekrarladıkça adam deliriyordu. Adam bir hıcımla eve girdi, ruhsatlı silahını aldı ve Hatice'ye beş el ateş etti. Ardından kendini vurdu. Harun beş dakika boyunca kendine gelemedi. Eşyalarını almak için içeri girdi. Aşağı ineceği sırada mutfak kapısının açıldığını fark etti. Ardından deprem olurcasına ev sallanmaya başladı. Apar topar kaçtı. Arabasına koştu ve bindi. Tam bu sırada evin önünde duran gölgeleri fark etti. Gölgelerin dibinde beş adet kara kedi vardı. Arabayı çalıştırdı ve köyden uzaklaştı. Seyir halinde yolun ortasında yaşlı bir kadın çıktı ve Harun vurmamak için şarampole çarptı ve yuvarlandı. Kazadan sonra Harun'un ayakları sakat kaldı. Bu olay Cinci Harun Ceylan'a sorulduğunda her gece Hatice rüyamda beni boğuyor demiştir. Hikayeyi buraya kadar dinlediyseniz beğendiğinizi düşünüyorum. Beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni hikayelerden haberdar olmak ve kaçırmamak için yapmanız gerekeni biliyorsunuz.